Ferhat kardeş merhabalar.
Merhabalar, buyurun.
Hücre ürünleri kullandınız.
Evet.
Babanızda ne gibi sonuçlar aldınız? Bir açıklar mısın?
Benim babam akciğer kanseriydi. Dördüncü evre. Tabii ki babamla bu hücre yenileyiciyle tanışmadan önce tabii ön yargılarımız da vardı.
Ne kadar var mesela ön yargısız yani ne kadar sürdü?
Çok sürdü. Yani ben 2 yıl, 3 yıl takip ettim Facebook'tan.
Sadece takip ettiniz. Hı hı.
Aynen takip ettim.
Hı hı.
Paylaşılanları öncelikle bu neyin nesi falan diye düşündüm.
Evet.
Sonra baktım ki çok güzel sağlık sonuçları alınıyor hücre yenileyicilerle alakalı.
Hı hı.
Babamın dördüncü evre akciğer kanseri olduğu teşhisi konuldu. Üçüncü kemoterapiden sonra bu hücre yenileyici ürünlerle babama kullandırmaya başladık. Çok güzel sonuçlar almaya başladık. Akciğerinde bulunan 4 milimlik kanser kitlesi 1 santime hatta mercimek tanesine kadar düştü. Ve akciğer kanserinden babam çok şükür kurtuldu. Bu hücre yenileyicilerle olan güvenim daha da arttı.
Çok şükür olsun.
Hatta doktorlar bile şaşırdı. Ne yaptığımızı sordular. Biz de hücre yenileyici kullandırdığımızı söyledik. Ondan sonra tekrar devam edin dediler. Tabii ki 2,5 aylık bir sürede bu sonucu aldım.
Harika.
Tabii 2,5 aylık süreçte yoğun kullandırdık.
2,5 ayda. Yoğun kullandırdınız değil mi galiba? Hı.
Evet, aynen.
Evet.
Ve herkese tavsiye ediyorum.
Peki şöyle diyeyim. Ön yargısı olan için ne tavsiye edersiniz?
Vallahi ön yargılarını bir kenara bırakıp denemekte fayda var diyorum. Çünkü zaten kullandığınız hiçbir şey kaybetmiyorlar.
Fayda var. Hiçbir şey kaybetmezler. Çok güzel.
Kullandıktan 10 gün sonra zaten yavaş yavaş bünye direnci de artıyor.
Evet.
Yani bu diğer rahatsızlıklarla alakalı da olsa geçerli bu. Sadece kanser değil, diğer rahatsızlığı olan kişiler için de bu videoyu çeken kişilerle irtibata geçsinler.
Hı hı. Evet.
Sadece bu.
Teşekkür ederim. Ne iş yapıyorsunuz siz Ferhat Bey?
Tavsiye ediyorum. Ben Konak Belediyesi'nde çalışıyorum.
Konak Belediyesi'nde.
Aynen.
Eski bir aileden bir hakemsiniz değil mi?
Evet, futbol hakemiyim aynen.
Çok teşekkür ederim.
Eski hakem.
Çok sağ olasın.
Sağ olun.